Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde denetimden 5. dersi işleyeceğiz. Bugünkü dersimizde ne işleyeceğiz? Bağımsız denetçiler için etik kurallarına değineceğiz. İsterseniz değinmeye başlayalım. Şöyle bir başlığımızı atalım. Bağımsız denetçiler için etik kurallar. Bağımsız denetçiler için etik kurallar. Yine bir şablon şeklinde sizlere bunu yazmaya çalışacağım. Biz bunu 5 parçaya ayırıyoruz. Birincisi arkadaşlar dürüstlük. Dürüstlük. İkincisi tarafsızlık. Tarafsızlık. Üçüncüsü mesleki yeterlilik ve özen. Mesleki yeterlilik ve özen. Dördüncüsü sır saklama. Sır saklama. Beşincisi ise mesleğe uygun davranış. Mesleğe uygun davranış. Şimdi bunları isterseniz şu şekilde anlatmaya çalışayım. Dürüstlük dediğimizde denetçiler denetledikleri firma ile ilgili edindikleri bilgileri ne yapmaları gerekiyor? Dürüst, açık ve doğru bir şekilde bizlere, yani bilgi kullanıcılarına yansıtacak raporları düzenlemeleri gerekiyor. O zaman ben diyorum ki tüm denetçiler için geçerli bir kuraldır. Bütün mesleki ve iş ilişkilerinde edinecekleri özellikler dürüstlük, açık, doğru ve en önemlisi de güvenilir olmak zorundadırlar. Güvenilir olma. Bu dört maddeyi içermeli ki dürüst bir şekilde mesleğini icra edebilsinler. Yani mesela denetlerken bir firmayı yanıltıcı bir beyan gördüler ya da yanıltıcı bir bilgi. Bunun beyannamelere ne yaptığını, ilişkilendirdiğini gördüler. İşte bu bilgileri açık ve net bir şekilde sunmak zorundalar. Bunların üstünü örterek hareket edemezler. Tamamen dürüst, açık, doğru ve güvenilir olmak zorundadırlar. Tarafsızlığa geldiğimizde ise arkadaşlar herhangi bir ön yargı Çıkar çatışması, başkalarının nüfuslarını kötüye kullanma gibi mesleki muhakemeye, mesleki muhasebeye ne yapmamaları gerekiyor? Şeylerini, duygularını sokmamaları gerekiyor. O zaman diyoruz ki nasıl tarafsız olmalılar? Bağımsız olmalılar bir kere. Bağımsız olmalılar. Objektif olmalılar. Önyargılı olmamalılar. Önyargı şu şekilde yapalım. Çıkar çatışmaları. Çıkar çatışmaları. Bunlara mahal vermemeliler. Ve arkadaşlar kararlarını hiçbir şekilde etkileyebilecek bir düzeyde olmamalılar. Kimle? Denetledikleri kuruluşlarla. Kararlarını etkileyebilecek ilişkilerde bulunmamaları gerekiyor. İlişkilerde bulunmayacaklar. Diğeri ise mesleki yeterlilik ve özen. Mesleki yeterlilik ve özenden kastımız gerekli bilgi, beceri olacak. Ne ile ilgili? Yapmış oldukları işle ilgili, meslekleriyle ilgili, teknik ve mesleki standartlara, meslek standartlarına uygun hareket edecekler. Gerekli bilgi ve beceriye sahip olacaklar. Teknik ve meslek standartlarına uygun hareket etmeleri gerekiyor. Sır saklama ise arkadaşlar bilgileri gizli tutacaklar. Yani denetledikleri firma ile ilgili bilgileri, edindikleri bilgileri kalkıp bir üçüncü kişilere kesinlikle ne yapacaklar? Anlatmayacaklar arkadaşlar. Bilgiler gizli tutulacak. Bilgiler gizli olacak. Yani bunu kime karşı sorumlular? İşletmeye karşı sorumlular. Denetim şirketi dışında hiçbir tarafa hiçbir şekilde açıklamamaları gerekiyor. Şirketle ilgili bilgilerin hepsini ne yapacaklar? Gizli tutacaklar. O zaman diyoruz ki bilgileri sadece raporlarında gerekli bir şekilde sunacaklar. Elde ettikleri bilgileri denetim firması dışında hiçbir üçüncü kişiye ne yapacaklar? Paylaşmayacaklar. O yüzden şirketle ilgili sır saklamak zorundadırlar. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa kesinlikle işletme sözleşmeyi feshetme hakkına sahiptir. Hatta denetçi ve denetim firması hakkında da ne yapar? Bir mahkemeye şikayet başvurusunda da bulunabilme hakkına sahiptir diyoruz.
Mesleğe uygun davranış. Mesleğe uygun davranıştan kasıt ise arkadaşlar mevzuata uygun hareket etmek. Mevzuata uygun hareket etmek. Mevzuata uygun hareket etmeliyiz. Yani mesleğimizin itibarını zedeleyebilecek herhangi bir davranışta bulunmamamız gerekiyor. Meslek itibarı korunacak. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. Sunabilecekleri hizmetler, taşıdıkları nitelikler, aşırıya kaçan iddialarda bulunmayacaklar. Mesela nasıl? Şimdi denetledikleri firma ile ilgili çalışmaya başlıyorlar. Bu çalışmaya başladıklarında elde ettiği bilgilerin hiçbir şekilde aşırıya kaçacak bir şekilde iddiada bulunmayacaklar. Yani kesin hüküm, emin olmadıkları bir şeyde kesinlikle bir şirket hakkında hüküm verip bunları raporlarına sunamazlar. Bu mesleğe uygun bir davranış olmaz. Diğeri ise arkadaşlar başkalarının işleriyle ilgili ne yapacaklar? Kötüleyici bir referans sunmamaları gerekiyor. Ne diyeceğiz? Kötüleyici bir referans veremezler. Kötüleyici bir referans çarpı işareti koyalım. Veremezler. Diğer türlü ise sunabilecekleri hizmetlerde ne yapacaklar? Aşırıya kaçıcı iddialarda bulunmayacaklar. Aşırıya kaçan iddialarda bulunmayacaklar. Bulunmayacaklar. Çarpı işareti koyduklarım nedir? Olumsuz olan cümlelerdir. Yani kesinlikle bunları yapmamaları gerekiyor. O zaman biz diyoruz ki bağımsız denetçiler için etik kurallar 5'e ayrılır. Dürüstlük, tarafsızlık, mesleki yeterlilik ve özen, sır saklama, mesleğe uygun davranış. Bu beşini etik ilkeler, 5 etik ilkeyi de denetçinin kesinlikle taşıması gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Şuraya küçük bir alan daha düşeyim isterseniz. Bir konu daha göstereyim size. Şöyle çizdiğimde bir de birkaç maddemiz daha var. Onlara bakalım. Biz diyoruz ki bu etik ilkelere uyumu, yani şu etik kurallara uyumu engelleyen bazı tehditler vardır. Bunlar nelerdir? Onlara bakalım. Etik ilkelere uygunluğu engelleyen tehditler.
Tehditler. Evet. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar bir kişisel çıkar. Yani bağımsız denetçinin kişisel çıkarları. Kişisel çıkar. Diğeri ise kendi kendini denetleme. Kendi kendini denetleme. Anlatacağım ne olduğunu. Bir diğeri ise taraf tutma. Yakınlık tehdidi. Bir de yıldırma. Ne olabilir bunlar? 3, 4, 5. Kişisel çıkar dediğimizde arkadaşlar, kişisel çıkarda işletme, yani işletme ile bağımsız denetçi arasında çıkar çatışması olabilir, değil mi? Finansal finansal olmayan bir çıkarın denetçinin yargısını veya davranışını uygun olmayan şekilde etkilemesidir. Yani ne olabilir bu? Denetçinin yargısını etkilemesi. Denetçinin yargısını etkilemesi. İşletme tarafından bir kişisel çıkar olabilir. Kendi kendini denetleme. Bundan kasıt nedir? Ki kişi kendi yapmıştır finansal tabloyu. Finansal tablo hem yapar hem denetler. Bu sefer ne olur? Kendi kendini denetleme işlemi ortaya çıkar. Yani bir başkasının yapmış olduğu finansal tabloları denetlemesi gerekiyor. Yani bir firmanın hem müşavir desteğini aldığı hem de denetim desteğini aldığı şirket aynı şirket olamaz. Yapan ile denetleyen aynı olursa ama olmaması gerekiyor. Taraf tutma dediğimizde ise arkadaşlar denetçiler bazen taraf tutabilirler. Yani müşterinin mesela ne gibi? Müşteriyle denetlediği firmanın reklamını yapma gibi. Mesela hisse senetlerini tanıtma gibi, reklamını yapma gibi olaylara girebilirler. Bu nedir? Bir taraf tutmadır. Zaten bir firmanın reklamını yapma olayına girersen o firmayı denetleyemezsin. Ne diyebilirim? Bir avukat gibi hareket edemez yani. Şöyle denetçi avukat gibi hareket edemez. Tamamen bağımsız ve objektif olmak zorundadır. Hareket etme. Yakınlık tehdidi. Yakınlık tehdidinde şunu söyleyebiliriz. Mesela denetlenen firmalar hediye alabilirler denetçiye. Akraba olabilirler. Şöyle akraba, arkadaş, Hediye alma, ücretsiz mal verme, ücretsiz mal, hizmet ve benzeri bu tarz şeyler yaparsa yakınlık derecesi olur ve bu da bir tehdit unsurudur. Etik kurallarını çiğnerler. Yıldırma tehdidi. Yıldırma tehdidinden kastımız ise arkadaşlar, denetim firmaları bağımsız denetçilere bazen ne yapabilirler? Raporlama konusunda bir yıldırma tehdidi uygulayabilirler. Yani müşteri de bunu uygulayabilir. Denetim firması eğer firma ile ilgili bir iş ilişkisi varsa bağımsız denetçiliğe yapabilir. Ama bu genelde biz müşteri olarak düşünelim. Müşteri firmalarının sözleşmeyi iptal ederim tehdidi mesela. Sözleşme iptal. Sözleşme iptal tehdidi. Ücret vermeme tehdidi. Ücret vermeme tehdidi. Ücretleri azaltma, dava ederim seni gibi, mahkeme davasını, mahkeme olaylarına gitme gibi yıldırma tehditlerini ne yapabilirler? Denetçiler üzerinde kullanabilirler. Kim yapıyor bunu? Müşteri işletme, denetim ya da denetim firmasına yapabiliyor. Ne için? Kendi istedikleri gibi bir rapor vermeleri için yapabiliyorlar arkadaşlar. Şuraya şeyi unutmuşum. Sözleşme. Peki bu tehditleri bir de ne yapacak? Önlemler vardır. Bu tehditleri önlemenin iki tane yolu vardır. Şöyle önlemler. Birinci önlemimiz mevzuat ve mesleki kurallar tarafından oluşturulan önlemler vardır. Mevzuat, mesleki kurallar tarafından oluşturulan önlemler. Diğeri ise arkadaşlar çalışma ortamındaki önlemler. Yani müşteri işletmedeki. Örnekler vermem gerekirse mevzuatı mesleki kurallar tarafından oluşturulan önlemler gayet standartlar açık ve nettir. Gerekli bağımsız denetçiye eğitim verilmeli denir. Uzman olması gerekir. Özen ve dikkatli bir şekilde çalışması gerekebilir diye birçok kurallar getirerek bu tehditlerin çoğunu ne yapar? Eleyebilir. Çalışma ortamı önlemlerinde ise müşteri açısından düşündüğümüzde müşteriyle yakınlık derecesi kurmaması gerekiyor.
Müşterinin yapmış olduğu bilançoları kendinin oluşturmaması gerekiyor. Aynı şekilde yıldırma tehditlerine göz yummaması gerekiyor. Sözleşmeyi iptal ederim diyebilir, ücreti azaltabilirim. Azalsın, iptal etsin, hiç fark etmez. Siz yine de ne yapacaksınız? Kendinizi koruyarak etik kurallarına uygun bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. O yüzden çalışma ortamı önlemlerinde de diyoruz ki siz kendi kendinize denetlememeniz gerekiyor. Kişisel çıkar ilişkisinde bulunmamanız gerekiyor firmayla ve dediğimiz gibi yakınlık ilişkisi kurmamanız gerekiyor. Önlemleri de iki başlık altında topladığımızda bu şekilde özetleyerek de çoğaltabilirsiniz sınavlarda. Şu şekilde size bir tablo halinde sunmak istedim. Umuyorum ki faydalı olmuştur. Diğer derslerimize görüşmek üzere diyorum. Diğer videoda görüşürüz. Şimdilik eğitimle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.